Merhaba Narince Hayat kanalı izleyiciler. Arkadaşlar bugün Manavgat'ta çok sevdiğim değerli bir abimin yanına geldim. Ve şu anda acayip korkuyorum. Ee, yılan dolanıyor belime. Hakan abi nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür olsun, korkma. Şöyle tutuver.
Evet.
Yani şimdi tek çekim. <laughs> Yeterli benim için.
Evet arkadaşlar. Yani bu her insanın yapabileceği bir şey değil. Hele Narince Hayat'ın yapabileceği değil. Ben şu anda acayip korkuyorum. <laughs> Hayvanat bahçesini beraber gezeceğiz. Hakan abimle biraz hasbihal ettik. Hadi bakalım göreceğiz inşallah.
Hayır, tutmayacağım.
<laughs> Harikasın Hakan abi. Arkadaşlar Manavgat'a geldik. Birkaç gün çok güzel bir tatil yaptık. Burada kuzenlerim var. Onların da eşliğinde güzel bir otel ayarladık. Çok güzel havuzunda yüzdük, sporumuzu yaptık, eğlencemizi e, yaşadık. Ülkemiz tatil cenneti ve bu tatil cennetlerinin içerisindeki en güzel yerlerden bir tanesi de Manavgat. Turizmin göz bebeği Manavgat'ta birkaç gün. YouTube'a e, video çekiyorum. Ben YouTuber'ım.
Valla. Gel gel.
Clover Megit Beach'te e, çok güzel birkaç gün geçirdik ve bize yardımcı olan, destek olan, güler yüzüyle bizlere hizmet eden Bahar arkadaşımızla.
Merhaba. Her zaman bekleriz.
İnşallah. Eşsiz güzellikte kumsallara sahip olan Manavgat plajıyla, otelleriyle, hizmetleriyle gözümüzü gönlümüzü doyurdu. Gidildiği zaman bu güzel bahçelerde, bu güzel evlerde insanlar rahat rahat tatilini yapabiliyor ve biz de yaptık. Şu anda da hayvanat bahçesini gezeceğiz. Hadi kızım beraber gezelim. Hadi aslanların yanına gidiyoruz. Arkadaşlar aslanların kafesine giriyoruz.
Yavaş.
Huu.
Dur bekle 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 bekle.
Tamam tamam sıkıntı yok abi.
Ya dur tamam, bu beraber çek dur.
طب بس يطلعوا بعدين مشاكل جوا.
Vartın vartın vartın.
Ya ya
Ben
اخذتها منه أستاذ؟
لا أنا بعدين كله اخذ كارت.
İlk defa hayatımda bir aslan yavrusunu tutuyorum. Heyecan dorukta. Bu hayvanat bahçesine geldiğinizde Manavgat'ta kesinlikle uğrayın. Hayvanlarla iç içesiniz. Ben veriyorum şimdi sırada.
Manavgat Oymapınar'da bulunan bu hayvanat bahçesi diğer hayvanat bahçelerinden çok ayrı bir özelliğe sahip. Türkiye'de birçok hayvanat bahçesini gezdim. Ama hemen hemen tamamında mutlaka hayvanlarla aranızda çok mesafe var. Ve bu mesafede hayvanları yakından görmenizi, onlara yakın olmanızı engelliyor.
Muhammed elini kopartır o.
Yani küçük bir hayvanat bahçesi olsa da bir sürü hayvanı burada görebiliyorsunuz. Manavgat'ta. Gel oğlum bu tarafa doğru. Kuşlar, leylekler, aslanlar, kaplanlar, yani aklınıza gelen her hayvanı hemen hemen görebiliyorsunuz.
Sağ tarafta kurt.
Burada ne var? Kurt mu var burada? Vay. Evet, gerçek bir kurt ve bu kadar yakınım ilk defa.
Var ya. Var ya.
Hayır, sakın ha yaklaşmayın. Sakın yaklaşmayın.
Aynen.
Kurt.
Böyle Muhammed
Vay be, ne kadar ürkünç bir hayvansın sen böyle.
Elini ısırsa ne yapacaksın? Bak yatan da var orada. Bak gördün mü? Hier, hier kannst du hier versuchen. Mädels.
Ayıya bu kadar yakın oldunuz mu hiç? Bilmiyorum. Ayı. Amanın. Çok büyük değil tabii ama
İnşallah.
kocaman ama var ya. Gel buraya, gel buraya. Muhammed Emin.
Valla şey kırar ha telli.
Tamam. Şuraya vurdum, sinirleniyor.
Hadi gel.
Hey, Emmolu.
Oo, oradan bakıyor. Arkadaşlar, Manavgat sadece denizden ibaret, turistten ibaret değil. Böyle çok muhteşem yerleri de var. Kuzenimle geziyoruz. Şöyle. Şimdi buralarda insanların gözünü, ruhunu doyuran yerlerden birisi. Yine Manavgat'ta. İlla ki denize girmeniz gerekmiyor. Bakın nasıl yerler var. Hep beraber görelim.
Eyvah, orası şelalenin, büyük şelalenin aktığı yer.
Şimdi buradan çekebilirim, evet.
Şuradan kaldırsan direkt.
Dur abi, şimdi kaldı. Ben dünyadaki bu ekolojik dengeye bayılıyorum. Tabiatla iç içe olmak, doğal hayatı izlemek beni çok derinden etkiliyor. Manavgat bir tatil beldesi olmasının yanı sıra çok güzel bir doğaya ev sahipliği yapıyor. Görmüş olduğunuz bu Manavgat Şelalesi'nin suları gerçekten Manavgat'a eşsiz bir güzellik katıyor. Sadece deniz ve plaj görmekten sıkılanlar Manavgat'ın çevresinde bulunan bu güzel yerleri gezebilir, oralarda çok güzel vakitler geçirebilir.
Ailenizle piknik yapabilirsiniz. Bu doğa harikasını seyredebilirsiniz. Kendinizden geçip mest olmak için birebirdir. Biz de güzel bir tatilden sonra hayvanat bahçesini ziyaret edip oradan Manavgat Şelalesi'ni görmek için buralara geldik. İşte o güzel manzaralar.
Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder.
Değerli izleyenlerimiz, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizleri destekleyebilirsiniz. Diğer gezi videolarımıza da göz atabilirsiniz. Ayrıca deprem bölgesindeki görüntüleri görmek için de videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın. Narince hayatta kalın.
Los pies.